Değerli öğretmenlerimiz, sevgili anne babalar, bu dersimizde evde ve okulda etkinlik yaparak öğrencilere rakamları nasıl öğretebileceğimizi sizlerle paylaşmak istiyorum. Evet, oluşturmacılık, matematik modelleme ve gösterip yaptırma. Araç gereç kullanarak etkinlik yapmayı amaçlıyoruz. Bir rakamını öğreniyoruz. Kümemizde kaç tane elma vardır? bir. Kümede kaç tane kedi vardır? bir. Şimdi bunları evet parmağımızla gösterelim. Fasulyelerle ve çöplerle yazalım. Evet, aceleci öğrenci bir öğrenci bir fasulye koyarak veya bir çubuk koyarak işte tamamladım diyebilir. Evet, normal bir öğrenci dikkatli veya dikkatsiz de davranabiliyorlar. Bu ise kendini gösteren aktif bir öğrencidir. Evet, fasulye ve çöplerle yazışını görüyorsunuz. Evet, iki rakamını nasıl öğretelim? Bakın. Somut nesnel. Kümede kaç tane elma vardır? iki. Kümede kaç tane kedi vardır? iki. Parmaklarımızla gösterelim. iki. Evet, şimdi fasulyelerle ve çöplerle yazalım iki rakamını. Evet, aceleci iki fasulye böyle koyarak evet ben iki yazdım diyor. Evet, bakın diğer bir normal öğrenci fasulyeleri ikiye benzetiyor. Evet, aktif öğrenci ise hem fasulyelerle hem de çöplerle dijital olarak mükemmel bir davranış gösteriyor. Evet, şimdi kümede kaç tane elmamız vardır? üç. Kümede kaç tane kedimiz vardır? üç. Parmaklarımızla gösterelim. üç. Evet, şimdi fasulyelerle ve çöplerle yazalım. Evet, bakın aceleci öğrenci bu şekilde fasulye ve çöpleri koyarak hemen yazdım, bitirdim diyebiliyor. Normal öğrenci biraz daha evet düzenli yazmaya çalışıyor. Diğeri ise aceleci ve mükemmelliyetçi bir öğrenci tipi olabilir. Daha iyisini yaptım, benimki kocaman diyebilir. Evet, şimdi bakın dört rakamını nasıl öğreniyoruz? Kümede kaç tane çiçek vardır? dört. Kümede kaç tane elma vardır? dört. Parmaklarımızla gösterelim. dört. Evet, fasulye çöplerle yazalım bakın. Evet, çöplerle yazmak tercih edildi burada. Fasulyelerde, fasulyeleri kullanarak da öğrenci denemesi gerekir. Evet, aceleci öğrenci, normal öğrenci ve aktif öğrenci bu şekilde yapabilir.
Evet, beş rakamını nasıl öğretelim bakın. Kümede kaç tane çiçek vardır? beş. Kümede kaç tane elma vardır? beş. Evet, parmaklarımızla gösterelim. beş. Bir elimizde kaç parmak vardır? beş. Şimdi fasulyelerle, fasulyelerle ve çöplerle beşi yazmaya çalışalım. Evet. Evet, fasulye ve çöplerle bu denemeler oldukça değerlidir. Yaparak, yaşayarak öğrenme açısından. Evet. Şimdi rakamların doğru yazılışlarını görüyoruz. Bakın, bir rakamını yazmak için kalemimizle, evet, kağıt üzerinde kaldırmadan oklar yönünde bakın bir şeklinde iki hareketle yazıyoruz bakın. Bir sağa doğru kırk beş dereceye yakın yatay ve düşey ikinci ok yönünde yazıyoruz. Bir. Evet, iki rakamını iki hareketle yazıyoruz bakın. Evet, iki. Evet, biri yuvarlak, diğeri düz olmak üzere iki hareketle yazıyoruz. Üç rakamını bakın iki tane yuvarlak hareketle yapıyoruz kalemimizle. Bir, iki. İki hareketle yazıyoruz. Bir, iki. Evet. dört ve beşin yazışına bakalım bakın. Üç hareketle yazılıyor. Evet, sola aşağıya doğru bir, yatay iki, kalemi kaldırıyoruz ve yukarıdan aşağıya çiziyoruz. Böylece üç hareketle yapılıyor. bir, iki, üç. Evet, beş rakamını da yazarken bakın ilk defa evet düşey hareketle başlıyoruz. bir, yuvarlak çiziyoruz. iki, kalemi kaldırıp yatay sap kısmını ekliyoruz. bir, iki, kalemi kaldırıyoruz ve üç şeklinde doğru yazılış yapılması gerekiyor. En çok hata yapılan yazış şekli budur. Evet, altı rakamını bakın tek hareketle yazıyoruz. Evet, uç noktasından başlayıp yuvarlak bir hareketle tamamlıyoruz. Evet, bakın altı yazmak için tek hareketle kalemi kaldırmadan oval bir hareketle tamamlıyoruz. yedi yazmak için yatay bir ok yönünde hareket ve ikincide düşey olarak efendim kalemi kaldırmadan iki hareketle yazıyoruz. sekizi yazmak için bakınız yukarıdan üst kısmından başlıyoruz. Oval bir hareketle bir, iki, bir, iki şeklinde tamamlıyoruz. Evet, dokuzu yazmak için tek hareketle bakın. Şu bitişme noktasından başlayıp bakın tek hareketle oval bir hareket ve sap ekleyerek tamamlıyoruz. Evet, şuradan başlıyoruz. bir ve ekleyerek sapını tamamlıyoruz. Böylece rakamların doğru yazılışlarını da görmüş oluyoruz. Şimdi sıfır rakamını anlamak zor olduğu için animasyon desteği veriyoruz. Evet, bakınız gölde kaç tane kelebek vardır? üç. Evet, sularını içti, hepsi gidiyor. Bakın iki tane kaldı. Bir tane kaldı. O da uzaklaştı gitti. Gölde hiç kelebek kalmadı. Gölde kelebek var mı? Hayır. Evet, gölde kaç kelebek var? Sıfır kelebek var. Gölde hiç kelebek yok. İşte bu gölde hiç kelebeğin olmadığını bu sıfır sembolüyle, sıfır rakamı ile gösteriyoruz ve üst noktasından başlayarak tek hareketle, oval bir hareketle sıfırı çiziyoruz. Kalemi kaldırmadan üst noktasından başlayıp soldan sağa doğru yuvarlak bir hareketle sıfırı yazıyoruz. Evet, beden diliyle, parmaklarımızla, fasulye ve çöplerle etkinlik yaparak, yaparak yaşayarak rakamları daha kalıcı, daha anlamlı ve ihtiyaç duydukça tekrarlaya, tekrarlanabilir şekilde öğretmekten, öğrenmekten, etkinlik yaparak öğrenmekten, öğretmekten mutluysanız lütfen abone olunuz ve efendim takip ediniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ayrıca bu rakamlara ait şarkılarda ekleyebiliriz etkinliğin sonunda. Evet. Mesela gölde üç kelebek var. Biri uçunca iki kalır. Gölde iki kelebek var. İkinci de uçunca bir kalır. Gölde bir kelebek var. O da uçunca sıfır kelebek kalır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Çok daha güzel şarkılar ekleyebilirsiniz. Evet. Tekrar teşekkürler beni dinlediğiniz için.